Herkese merhaba. Uzmanlık alanlarımın başında benim oksidatif stres geliyor. Yani vücuda alınan, vücut üzerinde etkili olan çevresel faktörlerin, radyoaktiviteler mesela güneş ışınlarının, yemiş olduğunuz besinler, almış olduğunuz ilaçların vücudun içerisinde meydana getirdikleri hasara bağlı olarak meydana gelen oksidatif stres. Bu stresi siz hissetmezsiniz, bilemezsiniz. Öbür stresleri anlayabiliyorsunuz. Mesela biri size kızdığı zaman tepkinizi ona bağırarak ya da sesinizi yükselterek gösterebiliyorsunuz. Korktuğunuz zaman vücut rengini değiştirerek kendini gösterebiliyor. Ancak içerideki biyolojik yani oksidatif stresi göremiyorsunuz. Bunlar ancak size bir hastalık şeklinde geldikten sonra farkına varıyorsunuz ki o zaman çok geç olabiliyor. Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten bulunduğumuz toplumda besinlerimize çeşitli katkı maddelerin, ilaçların, pestisitlerin, gübrelerin katıldığı bir dönem ve bu dönemde strese maruz kalmamamız mümkün değil. Onun için stresi en aza indirgemek için bir takım faaliyetler göstermemiz lazım. İşte bazen diyorlar ki hocam aman onu yapsak ne olacak ki? Ama onu yapmazsan daha da kötüsü olacak. Zaten mevcut ortamda fazla miktarda toksik olan, fazla miktarda katkı madde içeren, fazla miktarda stres mevcut. O zaman elinizden geleni yapın ki elinizden gelmeyenler kalsın, onunla vücut belki baş edebilir. Onun için ketojenik diyetlere gidiliyor. Yani bitkisel olarak beslendiğiniz zaman kalpte, beyinde daha iyi bir şekilde faaliyet gösterdiği ortaya çıkmış ve stresi azalttığı görülmüş. Aynı zamanda B vitamini grubundaki bütün vitaminlerin dengede olduğuna dikkat edin. B6 vitamini, B9 folik asit vitamini, B12 vitamininin. D vitamininizin mutlaka yerinde olması lazım. Her konuda bu geçerli. Hem bağışıklık sistemi hem kemik yapımı için hem de antioksidan etkisinden dolayı. Yeşil bitkilerden mutlaka almanız lazım ve bunu artık mutlaka menünüzün içerisinde bulunması lazım. Ve aynı zamanda probiyotik dediğimiz fermente ürünleri de kullanarak vücudunuzu strese karşı koruyabilirsiniz.